Birinci ifade. Tamam mı? Din eğitimiyle ilgili kavramlar. Bu hangi kavramlar olabilir sizce arkadaşlar? Mikrofonlarınızda şey yapın, interaktif olsun arkadaşlar. Konuşabilirsiniz. Neler olabilir sizce? Hiç düşündünüz mü?
Yani şu an kavramlar geçiyor aklımdan da hocam doğru mudur diye şey yapamadım.
Evet. Söyleyin, çekinmeyin. Hemen zihninize ilk gelen şeyleri söyleyin. Değil mi? Din nedir? Eğitim nedir? Din eğitimi nedir?
Etmedi.
Dini eğitim nedir? Aynı şey midir? Din eğitimiyle dini eğitim. Tamam mı? Bu kavramlar önemli. Bunları tanıyacağız. Bileceğiz. İkincisi bak bir soru buradan geliyor arkadaşlar. Üç soru demiştik ya. Bir soru din eğitimiyle ilgili genel şeyden gelecek. Bir soru gelişim teorilerinden gelecek. Yani din eğitiminde gelişim psikolojisiyle ilişkisini sorulacaklar. Hangi dönemde din eğitimi daha yoğun bir şekilde çocuklarda etkili olur? İşte şu dönemde çocuklardaki din eğitiminde ne gibi dönem değişiklikleri meydana gelir gibi sorgulatmalar yapılır bizlere. Bir soru da gelişimden gelir arkadaşlar. Tamam mı? Özellikle Türkiye'deki din eğitiminin tarihçesiyle ilgili bizlere sorular sorduruluyor arkadaşlar. O yüzden kesinlikle biz bu kazanımlarda olduğu için mevcut derste ne yapacağız sizlere? Din eğitiminin tarihsel sürecinden bahsedeceğim. Ve din eğitimi veren personel. Kimler var arkadaşlar personel olarak? Din eğitimi veren kimler var?
Öğretmenler,
Kim?
Öğretmenler var.
Evet, biraz daha genel düşünün. Kurumsal söyleyin bana.
Diyanet,
Diyanet.
İmamlar var.
Evet.
Müftüler var.
okullar yani MEB.
Evet. Bak bir Diyanet, iki MEB değil mi? Din Öğretimi Genel Müdürlüğü.
Hı hı.
Üçüncüsü de YÖK değil mi?
Yok var.
İlahiyatlar.
Hı hı.
Ha, din eğitimi veren, o zaman biz bu kurumların yapılarıyla ilgili de bilgilere bilmemiz gerekecek. İşte İmam Hatiplerin tarihçesi, ilahiyatların tarihçesi. Neden? Çünkü bu kazanım var. O yüzden biz dersi anlatırken bunlara ne yapmamız lazım? Yer vermemiz lazım. Bir başka kazanım da arkadaşlar, Batı ülkelerindeki din eğitimiyle ilgili genel yapı. İşte burada da siz belki özellikle biraz önce Gizem Hocam da bahsetti. Denemelerde sıkıntı yaşadığınız konulardan bir tanesi.
Hı hı. Evet.
İşte dini öğrenme, dinden öğrenme, din hakkında öğrenme gibi kavramlar karşınıza geliyor. Çoğulculuk, kapsayıcılık falan. Bunları arkadaşlar inşallah bu derste halletmiş olacağız. Tamam. O zaman arkadaşlar biz bu dersin içeriğini bu 5 kazanım üzerine şekillendireceğiz. Genelde ÖSYM bu 5 kazanımdan 3 soru bizlere soru soruyor. Bir yıl gelişimi soruyor, bir yıl din eğitimiyle ilgili sorular. Ama genelde hep bu şekilde gidiyor. Tamam, anlaştık. Ona göre çalışacağız, ona göre kendimizi vereceğiz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Peki, devam ediyorum ben arkadaşlar. Şimdi burada ilk önce din eğitimiyle ilgili kavramlara geliyoruz. Şimdi burada sizlere ben ders notu gönderdim. Gördünüz mü?
Hı hı.
Din eğitimiyle ilgili arkadaşlar. Bunlarla ilgili bazı kavramları biliyorsunuz ama özellikle çok karıştırılan kavramlarla ilgili bilgilere değineceğim. Bunlarla ilgili not alırsanız bu özellikle karıştırdığınız kavramlarla ilgili sevinirim. Sizler için iyi olur arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar dinin genel yapısına baktığımız zaman arkadaşlar din, bakın birçok din tanımından ortaya çıkan belirli tanımlar vardır. ÖSYM bazen bizlere bunları aşağıdakilerin hangisi çıkarılabilir, hangisi olabilir şeklinde sorgulatmalar yapıyor. Baktığımız zaman her dinin genel yapısına baktığımız zaman dinler ideolojik yapılar olarak insanlara bir hayat tarzı sunarlar. Değil mi? Hayat tarzı yapılarını, mevcut sosyal durumlarını, mevcut kültürel durumları ne yapar? O hayat tarzı değiştirir arkadaşlar. Niye? Onlar o dünya görüşü etrafında toplanmasına sebep olur. Bu böyledir. O yüzden dinler arkadaşlar şöyle diyebilir miyiz? Dinler toplumdaki bireylere norm kazandırır dersem doğru. Norm deyince hemen aklımıza değer gelecek mi? Bakın unutmayın. Bak bu yapı, dikkat edin. Normatiftir. Normatif değerdir. Değer yargıları vardır dinlerin. Şimdi o yüzden biz din psikolojisini anlatırken din eğitimiyle din psikolojisi arasında farkı anlatırken diyeceğiz ki din nedir? Normatiftir. Değer yargıları vardır ama din psikolojisi normatif değildir diyeceğiz. Çünkü niye? Dinin içerisinde insanlara belli sınırlar vardır. Kurallar var mıdır? O kurallara uymayla ilgili insanı belli bir noktada sınırlamalar var mıdır? Bunlar kesinlikle arkadaşlar dinle ilgilidir. O yüzden dinler genelde kutsal bir kitapları vardır. Kutsal metinler etrafında insanlara bir sınırlı bir hayat çizerler. Yaşam alanı belirlerler. Belli kuralları oluştururlar. İnsanların o kurallara göre yaşamalarını isterler. Bakın din eğitimi yani ilahiyata, biz ilahiyatı genelde şu paragraflarda, sorularda şu şekilde göreceksiniz. Teoloji. Tamam mı? Din, teoloji aynı şeyler arkadaşlar. Teolojiler ne merkezlidir arkadaşlar? Metin merkezlidir. Kutsal metin merkezlidir. Dinin o inanç kaynağı neyse o merkezli topluma bakar. Ama biz bu anlatacağımız diğer derslerde din psikolojisi olsun, din sosyolojisi olsun, din eğitimi olsun, bunlar ise birey merkezlidir. Dikkat edin bak aradaki farka. Dinin kendisi teoloji, kutsal metin, inanç merkezli bir yapı iken diğer bizim şu anda gördüğümüz dersler ise birey merkezli. Bireyin hayatında biz dine bakacağız din psikolojisinde. Toplumun hayatında dine bakacağız. Eğitim hayatında dine bakacağız. Bunlar hep birey merkezli. Unutmayın, tamam? Bizim için önemli bir nokta. O zaman arkadaşlar biz dinle ilgili, dine genel baktığımız zaman neyi unutmayacağız? Bir, din bir hayat düzeni sunacak kesinlikle insanlara. İki, dinlerin kontrol mekanizmaları vardır.
Ne yapıyor? İlahi yasalarla, emirlerle, yasaklarla ne yapıyor? Kişiye doğru, yanlış, hayır yapma, yaparsan şöyle olur gibi ne yapıyor? İnsanları kontrol ediyor. Hatta şu anda Batı'da, şurada genelde inşallah ileriki haftalarda göreceğiz arkadaşlar din psikolojisinde. Suç oranlarına baktığımız zaman inanan dini yapıdaki muhafazakar gruplardaki suç oranlarıyla diğer yapılardaki suç oranlarına bakıldığı zaman inanç anlamında muhafazakar yapılardaki suç oranlarının daha az olduğu görülüyor. Çünkü niye böyle bir kontrol mekanizması var kişiye? Evet, bir başka şey, bir de dinler insanların turizm anlamında da dinler insanlara etki eder. Boş zamanlarını müdahale eder. İnsanlar ne yapıyor? Dini turizm dediğimiz bir şey var, değil mi? Gezeceğiz. Nereye? Türbeleri, camileri, şuraları, buraları. Bu anlamda da arkadaşlar dinlerin toplum hayatında, bireylerin hayatında çok ciddi etkileri var. Seyahatlarında, dinlenmelerinde bunun etkisini görürüz arkadaşlar. Şimdi dinin arkadaşlar siz ilahiyat okurken zaten bu kelime anlamı şudur budur bu kavramları yoğun bir şekilde gördünüz. Bu genelde kavramlardan çıkarttığımız şeylerde işte din, inanma değil mi? Rıza ile boyun eğme, itaat etme, şeriat hükümlerine gönülden bağlanma, bazen zorlama, bazen galip gelme gibi birçok kavram gelir arkadaşlar. Özellikle arkadaşlar Batı'da da bu anlamda din kelimesi önemlidir. Bizde din olarak deyin kökünden gelen bir yapı da varken Batı'da religion arkadaşlar bağlanmayı daha çok yoğun kullanıyor Batı. Biz o yüzden din eğitiminde ben her zaman size şunu söyleyeceğim. Bakın din eğitimi, din psikolojisi ve din sosyolojisi derslerinde lütfen şu anki mevcut dini tutumlarımızla bu derslere bakmayalım. Böyle bakarsak soruları hatalı yaparız. Niye? Şimdi örnek din sosyolojisinde size inanılan varlık denildiği zaman bizim aklımıza hemen tevhid aklımıza geliyor. Ama din sosyolojisinde inanılan varlık ya da varlıklar olabilir mi? Olabilir, değil mi? Kutsal dediği zaman adamın kutsalı çok farklı şeyler olabilir. Bir taş da olabilir, bir kaplumbağa da olabilir. Kesinlikle biz bu derslerde arkadaşlar tekrar söylüyorum. Biz kendi dini muhafazakar yapımızla olaylara bakmayacağız. Tamam, bilginiz olsun. Daha çok bu batıdaki din terimiyle bakacağız ki soruyu anlayalım. Yoksa yanlış yorumlama durumu çok yoğun oluyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Peki arkadaşlar, şimdi burada dinle ilgili din hayatımızda bu anlamda kontrol mekanizması olsun, hayat tarzı olsun, seyahat, dinleme her alanda etkisinden bahsettik. Peki eğitim? Arkadaşlar eğitim de yeni olan bir şey değil. Yani insanla beraber aslında var olan bir sistemdir. Bakıyoruz ta eskiden filozoflardan gelen birçok alanda eğitimle ilgili çalışmaları görüyoruz. Hatta en meşhur çalışmalardan bir tanesi Sokrat. Çok güzel bir yapısı vardır. Şimdi Zihin boş bir levhadır diyen birisi vardı. Hatırlıyor musunuz? Zihin boş bir levhadır.
Realizm mi diyor? Realistler.
Realizm hakkında.
John Locke arkadaşlar.
John
John, aynen John Locke. Aha, evet.
Tabula rasa vardı ya. Tabula rasa, boş bir levha.
Tabula rasa. Hı hı.
Varası.
Tam onun zıttında arkadaşlar. Özellikle Sokrat diyor ki insan, hayır, zihin boş bir levha değildir. İnsan bilgileri doğuştan belirli bir Piaget'in deyimiyle şemaları vardır diyor. O şema. Peki insanda nasıl bir şema vardır? Ya diyor ki Allah insanın zihin dünyasında iyi ve kötü kavramlarını yerleştirmiştir. Ve iyiye doğru insan şeydir. Eğer biz insana kendini tanıması için yardım edersek insan otomatikman iyi ve doğruyu bulur diyor. Kendini tanıyan insan yeteneklerinin farkına varır diyor. Bak eğitimden bahsediyor. İnşallah din sosyolojisinde yoğun bir şekilde bahsedeceğim arkadaşlar. Durkheim yine eğitimin amacı insanı sosyalleştirmek. Zaten şimdiden hafızanıza yazın. Durkheim deyince her şeyi şununla hatırlayacaksınız. Bakın. Her şeyin ölçüsü toplumdur diyecek. Unutmayın. Paragraflarda her şeyi topluma bağlayan bir kişiyi görüyorsanız hemen aklınıza ilk gelecek kişi kim olacak? Durkheim olacak. Tamam mı? Din sosyolojisinden falan çok karşı anlatacağım inşallah arkadaşlar. Bu yani eğitimin amacı da yine ne demek? İnsanı sosyalleştirmek, insanın toplumsallaşmasını sağlamaktır. O yüzden arkadaşlar kesinlikle eğitimde ta eskiden beri konuşulmuş, tartışılmış şeylerdir. Eğitimle ilgili arkadaşlar bizim en meşhur bildiğimiz bir tanım var. Kamil, o tanımı söyler misin? Bireyin hayatında devamını getir ya da Gizem Hocam.
Yaşandık ve istendik
Evet.
İstendik
ve
İstendik değil mi?
ve
Evet.
yaşam boyu olan.
Hatırladınız değil mi? Evet.
Hı hı.
Bireyin hayatında istendik ve kalıcı izli davranışlar oluşturma sürecine biz eğitim dedik değil mi? Özellikle bu tanımı çok yoğun bir şekilde arkadaşlar hatırlarız, biliriz. Artık zihinlerimize kazıdık iyice arkadaşlar. Burada bu tanımla beraber arkadaşlar özellikle bu tanım bizim Selahattin Ertürk Hoca'nın tanımı. Sadece size bir kısa bir bilgi olsun diye vereceğim. Detayına girmiyorum. Detayına girmiyorum dediğim şeylere kesinlikle şey yapmayın. Sadece anlattığım kadar odaklanın, tamam mı? Çünkü detaylarla ilgilenecek vaktimiz yok. Bazı kaynaklarda sırf böyle laf olsun diye sorular sormuşlar. Gerek yok. Tamamen ÖSYM bakışlı gideceğiz. Tamam, bilginiz olsun. Sadece bir kişiyi not almanızı istiyorum. Zaten bu Selahattin Ertürk Hoca'nın tanımını biz biliyoruz. Brezinka'nın bir din eğitim tanımı var arkadaşlar. Eğitim tanımında baktığımız zaman diyor ki insanların diğer insanların şahsiyetlerini herhangi bir açıdan desteklemeyi denedikleri davranışlar bütünüdür. İnsanların diğer insanların şahsiyetlerini herhangi bir açıdan, bakın dikkat edin, belli bir şey belirtmiyor. Herhangi bir açıdan desteklemeyi denedikleri davranışlar bütünü olarak tanımlıyor. Şimdi Brezinka'ya şöyle bir sadece not alacağız arkadaşlar. Brezinka eğitimi kısıtlı bir alanda almıyor.
6 farklı ülkedeki eğitim tanımlarından yola çıkarak bir eğitim tanımı ortaya çıkarıyor. Tamam. Bak bu 6 farklı ülkeyi not alın. Önemli. Ve bu tanımdan yola çıkarak arkadaşlar şöyle 8'li bir anlam çıkarıyor. Yani 6 farklı ülkedeki eğitim tanımlarından yola çıkarak diyor ki işte eğitim bir süreç işidir. Eğitim bir süreci ve bir de sonucu vardır. İşte öğrencinin ve öğretmenin yaptığı iştir. Eğitenle eğitilen arasında ilişkidir. Bunlar önemli değil. Tekrar söylüyorum. Tanımını biliyorsunuz. Ha, Brezinka'da sadece şunu bileceksiniz. 4 maddede 8 anlam ifade eden bir eğitim tanımı var. Kime ait bu? Brezinka'ya ait. Kaç ülkede böyle, kaç ülkedeki eğitim çalışmasından yola çıkarak şey yapıyor? 6 ülkede. Tamam mı? Bunlar 4 madde ne? Süreç anlam, ürün anlam. Deskriptif anlam, programsal anlam arkadaşlar. Niyet anlam, etki anlam, davranış ve olay anlam. İçeriğine çok girmeyin. Tekrar söylüyorum. Notlarda size gönderdiğim notlarda bunlar var. Ama ben sizden sadece Brezinka'nın bu 4x2 8'li eğitim başlığını bilmeniz benim için yeterli olacak. Tamam. Ve bir de arkadaşlar 6 farklı ülkedeki yapmış olduğu eğitim tanımına dikkat edeceksiniz. Tamam. Bunlara dikkat ederseniz benim için yeterli. O ülkeler neler? İşte meşhur ülkeler. Almanya, Fransa, Amerika, işte Hollanda arkadaşlar, İngiltere ve Rusya. Yani ana büyük ülkelerdeki eğitim tanımlamalarından yola çıkarak 4 başlıklı 8 anlam ifade eden bir eğitim tanımı yapıyor. Kim yapıyor? Brezinka. Tamam. Eğitim bu. Şimdi asıl bizim de gelmemiz gereken nokta neresi arkadaşlar? Şimdi buraya odaklanın. Biz eğitimi formal ve informal olarak ikiye ayırıyoruz değil mi? Şimdi Kamil Hocam, kıymetli mülazemetim.
Tamam.
İnformal eğitim deyince aklına ne geliyor?
Genelde gelişigüzel öğrenmeler geliyor. Yani bir program dahilinde olmayan öğrenmeler.
Çok güzel. Peki, evet. Peki informal eğitimde en fazla hangi yöntem kullanılır? Böyle bir soru sorsam.
En fazla
Hemen alan eğitiminde yöntemler aklınıza gelsin. En yaygın kullanılan yöntem hangisiydi? Gizem Hocam var mı?
yaygın eğitim.
Şunu söyleyeyim arkadaşlar, yanlış anlamayın. Amacım şu.
Hı hı.
Altyapıyı da sorgulayarak ona göre bir şey yap. Önümüzdeki dersleri şekillendirelim. Tamam mı? O yüzden sakın şöyle düşünmeyin. Ya Bahattin Hoca bizi mi sınıyor? Hayır. Tamam mı? Sakın. Burada amacım, tekrar söylüyorum, mevcut eğitimlerimizi ne biliyoruz, ne bilmiyoruz anlayalım ki önümüzdeki haftalar ona göre şekillendirelim. Tamam. Arkadaşlar hemen söylediğim zaman aklınıza gelecek zaten. En fazla, en yaygın kullanılan yöntemlerden bir tanesi özellikle arkadaşlar nedir? Bizim çok yaygın kullandığımız anlatım yöntemi, takrir.
Hı hı.
Değil mi? Sunuş yolu. Değil mi?
Evet.
Öğretmen merkezli bir yaklaşım. Öğretmenlerin sıkıştığı zaman kullandığı yöntem. Gizem Hocam kullanıyorsunuzdur değil mi?
Maalesef hocam.
<laughs> Ha, maalesef demeyin. Bak bunu anlatacağım inşallah alan eğitimde. Ya bu öğretmenin can simidi. Bu kötü bir şey değil. Bakın şu anda sizlere ulaşamıyoruz. Mecbur ne yapıyoruz? Anlatıma başvuruyoruz. Mecburuz.
Hı hı.
Tamam. Evet, informalde kullanılır. Bilginiz olsun. Ama asıl eğitim diyorsak arkadaşlar formal yapınca. Form ne demek? Ne anlıyorsunuz?
Planlı.
Form plan. Ha, form kelime anlamı olarak biçim.
Hı hı.
Değil mi? Bir biçim veriyorsun.
İçin aynen.
Düzen, biçim.
Değil mi? Biçimi. O zaman hemen siz sorularda, program eğitiminde de bunun dersini aldınız arkadaşlar. Formal eğitimle informal eğitim arasındaki farkı iyi bir şekilde bileceğiz. Biz bileceğiz ki formal eğitim diyorsak bir ders planı programı olacak, değil mi? Ama informal eğitimin kesinlikle böyle bir plan ya da programı yok.
Hı hı.
Yok.
Yani dışarı çıktığımızda ben çocukları dışarı çıkarttığımda oradaki mahalledeki arkadaşları ya şu bizim Alime Berra gelse de ben ona bugün şöyle iyi bir arkadaşlara kötü davranmayı öğreteyim diyemez. Bir plan yok ki. Anlık gelişi güzel olan bir davranıştır. Ama arkadaşlar formal eğitimde işte Gizem Hocam geçen hafta hangi ders üniteleriniz vardı?
Hı hı.
Nelerden bahsettiniz?
Hocam en son din ve maneviyat mıydı ünitemin?
Evet.
En son ünite işte.
Şimdi bu kafanıza göre mi gittiniz? Hayır, hemen ne yaptınız? Yıllık planı <laughs> açtınız, bu hafta ne var programda ona göre değil mi?
Yok hocam.
Plan var, bir düzen var arkadaşlar ve özellikle bir kazanım var.
Evet.
Verilmek istenen o kazanıma göre biz veriyoruz. O yüzden benim bir planım varsa, programım varsa o plan ve programı gerçekleştireceğim bir sınıf, bir mekan olması gerekir mi formal eğitimde?
Evet.
Hadi kafama göre çocuklar hadi geldik parkta bugün öyle bir şey. Ha, istisnalar olabilir ama genel anlamda söylüyorum. Belli bir yeri vardır değil mi? Mekanı vardır. O mekanda gerçekleştirir ve profesyonel insanlar tarafından gerçekleştirilir. Ama informal eğitimde bakarsın 5 yaşındaki çocuk da <laughs> informal eğitimi aktaran bir uzman olabilir kendi çapında. Şu anda görüyoruz.
Evet.
Bazen öyle çocuklar var ki öğretmenlerden daha etkili oluyor çocukların yönlendirmeleri.
Kesinlikle.
Değil mi? <laughs> Bu anlamda formal ve informal eğitim arasındaki bu farkı iyice zihnimize yazacağız. Onun için şunları bir kere şey yapacağız arkadaşlar. İnformal eğitimin yeri, zamanı, planı, programı bunlar yok. Değil mi? Öyle bir şey söz konusu değil. Ama formal eğitim diyorsak hemen eğitimin tanımı içerisinde olduğu için arkadaşlar istendik davranışlar oluşturma süreci demişti Selahattin Ertürk Hoca, hatırlayın. İstendik davranışları oluşturacaksam bir planım olacak, bir programım olacak.
Hı hı.
Ve bir süreci olacak. Hemen hadi boya küpüne soktuk çıkarttık gibi değil. Plan doğrultusunda gerçekleşecek. Burada da formali biz neye ayıracağız arkadaşlar? İkiye. Bir örgün eğitim var, bir de yaygın eğitim var.
Şimdi örgün eğitimi şu an Gizem Hocam'ın derslerin içerisinde. Bakın arkadaşlar, örgün eğitimi biz kendi iş dünyasında kademeler ayıracağız. Bir, okul öncesi, ilkokul ve ortaokul. Bunları bir alın ve hemen yanına şu dediğim şeyi not alın arkadaşlar. Okul öncesi, ilkokul ve ortaokul. Üçünü not aldık. Bunlar örgün eğitim ama bunlar peki hangi genel müdürlüğe bağlı arkadaşlar? Nereye bağlı bunlar?
MEB değil mi hocam?
MEB'e bağlı. MEB'de hangi genel müdürlüğe bağlı? Temel Eğitim Genel Müdürlüğü.
<laughs>
Tamam. Unutmayın. Temel Eğitim Genel Müdürlüğü. Yazdık mı? Evet, liseye geliyoruz. Lise nereye bağlı arkadaşlar? Liseler Orta Öğretim Genel Müdürlüğü'ne bağlı. Yüksek öğretimler ise YÖK'e bağlı. Şimdi size can alıcı soruyu soruyorum. Atandığınızda. Anadolu İmam Hatip Liseleri nereye bağlı bunlardan? Hangisine?
Genel müdür. Orta Öğretim Genel Müdürü.
Ha. Hayır, hayır.
Ortaöğretim Genel Müdürlüğü.
Arkadaşlar Din Öğretimi Genel Müdürlüğü. Ayrı, ayrı bir genel müdürlüğümüz var.
Hmm.
Tamam. Din Öğretimi Genel Müdürlüğü. İmam Hatip Ortaokulları nereye bağlı? O da Din Öğretimi Genel Müdürlüğü'ne. Tamam. Anlaştık mı? Bak bunlara dikkat edin arkadaşlar.
Evet hocam.
Bilginiz olsun. İmam Hatip Ortaokulları ve Anadolu İmam Hatip Liseleri nereye bağlı? Din Öğretimi Genel Müdürlüğü'ne bağlı. Ama liselerin geneli arkadaşlar kime bağlı? Orta Öğretim Genel Müdürlüğü'ne. Tamam. Peki Kur'an kursları nereye bağlı arkadaşlar?
Diyanete mi direkt hocam?
Evet, yaygın eğitim. Bakın örgün ve yaygın eğitim kanalında özellikle arkadaşlar nereye bağlı?
Diyanet.
Özellikle Diyanet'e bağlı. Peki hizmet içi halk eğitim merkezleri nereye bağlı? Halk eğitim merkezleri de Hayat Boyu Öğrenme Genel Müdürlüğü'ne bağlı. Yaygın eğitim kapsamında. O zaman biz eğitimi ne yaptık? Örgün ve yaygın. Arkadaşlar ara vermeden hemen ikinci derse devam etmemizde problem var mı? Soğumasın
Yok
Yok hocam.
diye söylüyorum.
hocam.
Şimdi dakikamız bitmek üzere, hemen aynı linkten bağlanalım o zaman. Tamam mı?
Tamam hocam.
Tamam.
Hadi bakalım.